Gençler, ben Yiğit. Yanımda Uğurcan var. Hoş geldin Uğurcan.
Hoş bulduk.
Bugün Akinator oynuyoruz. Yani değişik bir şeyler deneyelim dedik.
Aynen.
Şuradan hemen aynen sıkıldık.
Sıkıldık.
Şimdi ne yapalım?
PD'yi geçemeyince.
Ne yapalım? Kime düşünelim?
Hasan Mustan?
Olabilir. Türk.
Aynen.
Hayır.
Hayır.
Hasan. Hayır.
Hasan hayır.
Evet.
Evet.
Hasan. Hayır.
Hayır.
Şarkıcı mı? Hayır. Ama bir saniye.
Evet. Yani şarkı da söylüyor. Şarkıcıya girer bence. Adam vokal mi?
Bilmiyorum. Bilmiyorum diyelim.
Herhalde yap ya.
Dur, güzel.
Hasan. Herhalde.
Herhalde.
Aynen.
Bu ne lan?
Hayır. Ya bilmiyorum da.
Hayır.
Hayır.
Hayır. Gri saçlı mı?
Hayır.
Hayır. Siyah. Hayır.
Hayır.
Evet.
Evet.
Hayır.
Hasan hayır.
Evet.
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 Hasan evet.
Var.
Evet.
Hadi be.
Bu Hasan abi mi?
Bravo. Ya yapmışlar bir şey işte. Helal olsun be.
İnanasım gelmedi.
Helal olsun. Ben şu şeyden tanıdım, sakallardan, yüzden, yanaklardan.
Aynen.
Helal olsun be. Helal olsun Akinator.
Spiker diye geçti ama.
Evet. Şimdi evet buydu. Tekrar oyna.
Diğerini sen seç.
Bilmem kimi yapalım.
Sen seç.
Bilmem. Kimi yapalım?
Bir oyun karakteri seçelim. Nathan Drake olsun. Uncharted'dan.
O kim lan? Şimdi.
Uncharted'ın şey harfi. Yani ana karakteri.
Ha dur.
Nathan.
Ne Nathan tamam.
Yok.
Nathan. Hayır. Hayır.
Hayır.
Evlendi mi lan?
Evet. Üçüncü oyunda evlendi.
Evet.
Dördüncü oyunda evlendi.
Bir dizide veya filmde.
Hayır.
Hayır. Çok tanır.
Hayır. Vallahi.
Hayır.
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 Nathan. Hayır.
Evet, çok ülkeyi yönetir.
Nathan hayır.
Hayır. Hayır.
Hayır.
Hayır.
Nathan.
Hayır. Hayır.
Hayır.
Evet.
Evet.
Evet. Bir zahmet.
Evet.
Çok vardır ama.
Nathan. Not. T mi o? Evet.
Evet. Hayır.
Sirk. Hayır.
Hayır. Hayır.
Hayır.
Hayır.
Hayır.
Hayır.
Evet.
Evet. Hayır.
Hayır.
Hadi be.
Yok artık.
Hadi be.
Abi tamam, benim de aklıma biri geldi. Dur dur.
Tamam.
Tomb Raider abi.
Lara Croft mı?
Lara Croft işte. Hayır.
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 Üçgen memeler.
Ya. Hayır. Hayır.
Hayır.
Hayır. Hayır. Lara.
Hayır.
Hayır. Hayır.
Evet.
Evet. Lara. Hayır.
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 Lara. Hayır. Uğur.
Hayır. <laughs> Hayır.
<laughs> Hayır.
Aha.
Hayır. Lara evet. <laughs> Türkçe hayır.
Taş attım pencereyi.
Kahramanının partneri mi? Hayır.
Hayır. Ana kahraman.
Evet.
Evet.
Hadi be ya. Abi herif direkt şey yaptı.
Oho.
Lara Croft'tan mı dedi? Evet dedik, şak diye çıktı zaten.
Zaten yani. Adam sordu ana karakter mi değil mi diye.
Yani. Ne yapalım?
Gerçek mi gidelim? Ajdar.
Evet.
Ajdar.
Bir zahmet. Hayır. Evet. 50 yaşından büyük mü lan?
Ajdar değildir.
Hayır.
40, 42 vardır ama. Galiba.
Aj da evet.
Evet.
Evet. Sizde filmde oynadı mı? Klip sayılır mı?
Bilmiyorum.
Klip sayılır mı?
Yok. Bilmiyorum da. Yani emin değilim.
Bilmiyorum.
Belki oynamıştır.
Evet.
Evet.
Hayır.
Ajdar hayır. Hayır.
Karakterin hayır.
Hayır.
Ajdar hayır.
Hayır.
Avrupalı mı?
Avrupalı'dan kastın Amerika falansa herhalde değil yani.
Hayır. T harfi Ajdar hayır.
Ajdar hayır. Ben severim de yani.
<laughs> Büyük
Çekerim falan ara sıra. <laughs> Tövbe.
herhalde. Evet.
Hayır.
Evet evet. Bir trafik kazasında öldü ve hala şarkı çıkartıyor.
Hayır. Maalesef.
Hayır.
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 Ajdar.
Ajdar evet.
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 Durun bir saniye. Şuradan video çekiyor mu dedi. Bir kontrol edeyim.
Evet. Acaba Steam profil fotosunu bu mu yapsak? <laughs> Tövbe tövbe.
Tekrar oyna. Yine yapalım.
Cem Yılmaz yapalım. Aa, o çok yapılıyordur ama. Geç onu. Böyle.
Hmm,
KSI yapalım mı? KSI'yi biliyor musun?
Ha biliyorum evet. Hayır. Türk değil.
KSI
Türk değil. Gerçek hayatta var. Hayır. Sporcu mu?
evet.
Evet.
Yani sayılır. Hayır. Profesyonel değil.
Hayır.
Hayır. <laughs>
<laughs> Hayır.
Hayır. Hayır.
Hayır. Evet.
Evet.
<laughs>
Aa, aa, aa. Bilmiyorum. Hayır. Var. Var. KSI'nin şarkıları var da. Hayır. Şarkıcı değil ama.
Hayır.
Sanmıyorum. KSI. KSI'nin gerçek adı ne? Baksana sağdan. Hemen. Aç.
Boş ver. KSI üzerinden gidelim. Soracağımız zaten KSI.
Tamam hayır.
Hayır.
Hayır. Hayır.
Hayır.
Hayır.
Hayır.
Evet.
Evet. Evet.
Evet.
Abi evet buldu. Buldu.
Evet.
Evet. Buldu buldu. Hayır.
Hayır.
Evet.
Evet.
Buldu. Ay yok artık.
Really nigga?
Helal olsun lan.
Allah.
Çok değişik bir şey bu.
Başka ne sorabiliriz? Bir şey daha soralım bitirelim.
Hmm,
Bunu da sen seç.
bilmem. Ben çok düşünüyorum. Ama hiçbir şey gelmiyor aklıma.
Beril abla var soralım mı?
O ne lan?
Ünlü bir YouTuber.
Beril. Ha evet.
Beril Sergün.
Tamam, Türk mü? Evet. Hayır. Çıktı mı? Hayır. Çok evlendi.
Hayır.
15 kere falan evlendi.
Asyalı değil.
Hayır. Hayır.
Aa.
Hayır.
Aa.
Boksör.
Gitti geldi.
Çok gitti geldi. Çok geldi. Neydi? Beril. Beril'di değil mi?
Evet geçiyor.
Evet. Hayır.
Beril hayır. Hayır. Beş harf.
Hayır.
Hayır.
Hayır. Hayır. Hayır.
Hayır. No patates. Hayır.
Hayır. Hayır.
Hayır.
Hayır.
Hayır. Evet.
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 Evet. Hayır.
Hayır. İyi evet.
Beril evet.
Evet.
Evet. Buldu.
Aynen buldum. Kutlarım.
Abi çok değişik bir şey ya bu.
Bir tane daha sorar mısın? Var mı aklında bir şey?
Hmm.
Hadi kendini sormayı denesene mesela. Akinatörü yenelim.
Tamam. Hadi. Hayır. Ünlü değilim.
Evet yani.
Ama dur. Herhalde.
Evet.
Evet. Hayır.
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 Git. Hayır. Evet.
Evet.
Ha.
Hayır.
Hayır.
Hayır. Hayır. Yani
İş adamı hayır. Hayır maalesef.
ya bilmiyorsun sen Uğurcan.
Hı.
Evet. Evet.
Tövbe tövbe.
Hayır.
Hayır yap. Hayır yap.
Neden?
Evet yaparsan sen der.
E, bir zahmet.
Tamam evet de. Evet de.
Evet, bir zahmet. Bu ne lan?
Sen.
Ben bu değilim.
Bak sen.
Ben bu değilim.
Sen işte Yiğit demeyecek, sen diyecek. Onun için bilmiyorum diyeceksin. Başkasının gözünden seni aratıyorsun, anladın mı?
Ha, tamam. Dur.
O mantık.
Vay amma. Hayır. Dur seni yapalım dur.
Beni mi?
Evet. Evet, YouTuber.
Tamam.
Uğur, Uğur, Uğur ama Uğurcan.
Uğur hayır.
Ha, zaten öyle de olmuyor. Uğurcan katıldı mı lan?
NBA'de katıldım da yani gerçek hayatta. O, ah.
<laughs> Hayır. Hayır.
Hayır. Evet.
Uğur diyorlar genellikle.
Hayır.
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 Hayır. Evet. Hayır.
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 Hayır. Uğur evet.
Uğur. Hayır, iki heceli.
Uğur. Uğur. Uğur deyince de oluyor direkt. Uğur. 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 Kurt. Kurt. Kurt.
Rap yapıyor musun? Aa, dinliyorsun biraz. Hayır. Sen Fenerli misin lan? Hayır, Galatasaraylısın sen.
Hayır.
Değil mi? Evet. Uğurcan sen 31 yaşındasın değil mi?
Allah şükür. Hayır, iyi bir şarkıcı da değil.
Sen oynadın. Hatta başrol.
Ha, hatta Deniz Yıldızı'ydım ben.
Hayır.
Hayır, hayır de, hayır de, hayır.
Kardeşim.
Başka birisinin gözünden unutma. Hayır.
Evet. Ya ben seni aratıyorum şu an.
Abi arkadaşın diyor bak, arkadaşın olursam olmaz yani, anladın mı? Hayır de. Onun için. Çünkü arkadaşın diyecek. Hayır.
Hayır.
İsmi tutturdu.
<laughs> Hayır. Değil. Evet. Devam edeceğiz.
Hadi bakalım vur. Hayır.
Hayır.
İsmi tutturdu, helal olsun.
Hayır. Helal olsun harbiden.
Ben buna da evet diyorum valla, kazandı diyorum yani de.
Radyo adam mı? Evet, gerçek tabii.
Evet.
Çok içer.
Yok. Her gün. Günde 8 paket.
<laughs> Üç tane var bir zahmet.
Maalesef yok.
Evet.
YouTuber. Hayır, Minecraft'ta ilgim yok.
Hayır. Hayır. Mimarlık da var.
Evet.
Resim çiziyor bu arada. Hayır. Ya yok. Bir saniye.
Hayır. Mimar değilim.
Hayır.
Herhalde yani ara sıra girerim, oynarım.
Herhalde. Her gün her gün 5 vakit Twitch'e girer.
Mimar değilim. Cetvelim var. Var oğlum. Cetvelim var, niye olmasın ya? Yo, uzun kulaklı da değilim. Evet.
Evet.
Çok uzakta. Hayır. Robot da değilim. Hayır. Aslında insanlar da hayvan gibi geçiyor ama hayır yani.
Aynen.
Hayır.
Evet.
Evet.
Hayır.
Hayır.
Evet.
Evet.
Hayır.
Hayır. Hayır.
Hayır. Hayır.
Hayır.
Evet.
Hayır, ölmedi, hala yaşıyor. Hayır. Hayır.
Hayır.
Hayır. Hayır.
Hayır.
Evet.
Maalesef.
<laughs> Çok çok değişiyor göbeği bir anda.
Bir anda
Bunu yiyor.
büyüyor. Hayır. Futbolla alakası yok.
Hayır. Hayır.
Hayır, oynayamadım. Evet.
Evet. Hayır.
Hayır. Hayır.
Hayır.
Evet. Hayır.
Hayır. Hayır. Hayır. Hayır. Hayır. Ay, evet. Dur.
What? Evet, Galatasaray.
Evet. Evet.
Hayır.
Hayır.
Ünlü gibi şey yapıyoruz.
Karakterin bir şey yani Prison Architect oynasa.
Ya evet evet de yani herhalde. Yok, 21 yaşında değilim. Hayır. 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 En son şizofreni yazacak. Dört ayaklımış. Üç ayaklı zenci. Hayır. Maalesef. Hayır.
Hayır.
Valla 3'te 2. Anan yaz, anan yaz, anan yaz. Lütfen be, hadi be.
Dur. Dur. Uğur.
Çılgın çocuk.
Uğur.
Açıklama yapman lazım.
Ana. Uf.
Yok ettik seni.
Yok ettik Akinatör'ü. Ya. Ya. Arkadaşlar, Akinatör'ü yok ettik. O zaman bir videonun daha sonuna geldik.
Aslında bizi yine yendi aslında ama.
Yendi aslında ama biz de onu yendik bir şekilde.
Sonuçta ismimi buldu.
Videoyu beğendiyseniz like ve yorum atmayı unutmayın. Kanala hala abone değilseniz abone de olmayı unutmazsanız seviniriz. Hoşçakalın, görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.